Röportajlarımız devam ediyor. Ee, Avusturya İslam Cemaati Genel Başkanı e, Ümit Vural Bey ile beraberiz. Başkanım hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Sinan Bey, teşekkür ederim.
Öncelikle fuarla alakalı fikirlerinizi almak isteriz. Onun dışında da Avusturya gündemiyle alakalı fikirleriniz varsa onları duymak isteriz.
Çok teşekkür ederim. Avusturya İslam Federasyonu'na bu güzel davetinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok anlamlı bir program oldu. Göçün altmışıncı yılı münasebetiyle bir araya geldik. E, tebrik ediyorum emeği geçen bütün kardeşlerimi. Ben de Avusturya İslam Cemaati adına burada bulundum ve özellikle ilk gelen neslimizin emeklerini ifade etmeye çalıştım. Ee, Avusturya'nın yeniden yapılanmasında emek sarf ettiler e, şüphesiz, ama aynı zamanda camilerin kurulmasında da çok büyük gayretleri oldu. Dolayısıyla hem onları hayırla iade ettik vefat edenleri, hem de yaşayanlara da e, minnettarlığımızı ifade ettik. Bugün Avusturya'da e, camileşme hareketinin temelini gelen e, göçten dolayı gelen insanlar oluşturdular. Dolayısıyla teşekkür etmek e, bizim asli vazifemiz diye düşünüyorum. Bizim görevimiz de onların başlattığı bu yolculuğu devam ettirmek, daha ileriye taşımak, burada Müslümanların eşit bir vatandaş olarak muamele görmesinin altyapısını hazırlamak, Müslümanım demek, Avusturyalıyım demek, bunun bir çelişki olmadığını ifade etmek ve dolayısıyla insanların dinini özgür bir şekilde yaşayabileceği bir iklim oluşturmak. Bunu bizler yapacağız ve ben geleceğe dair ümit varım. Bugün çünkü hem geriye bakma zamanı ama aynı zamanda geleceğe de ümitle bakma zamanı. Ben bu birlikteliğin e, yani geleceğin daha güzel, e, gelecekte bize daha güzel günlerin beklediğine e, inancım tam benim.
Başkanım şey de sorayım. Ee, yani Avusturya'da Müslümanların temsilcisi konumunda bulunuyorsunuz. Ee, ki resmi din olarak da tanınıyor Avusturya'da e, İslam. Ee, Müslümanlar e, hak ettiği yerde mi? Yani camilerimiz açısından, işte helalet açısından bu tarz şeylerde e, daha var mı yoksa e, hak ettiğimiz yere geldik mi diye sorayım da.
Bu soruyu sorduğunuzdan hak ettiğimiz yere gelmediğimizi aslında e, cevap olarak görebiliyoruz. Tabii ki iyi bir yoldayız. E, tabii ki e, yani bütün her şeye rağmen şükretmek, hamd etmek durumundayız. Yaşamış olduğumuz ülkede e, İslam dininin resmi din olması hasebiyle, din özgürlüğünün var olması hasebiyle birçok imkanlara sahibiz. Camilerimiz, e, camideki ibadetlerimiz, İslam din dersleri okulda, camide, e, İslam din dersi öğretmenlerini burada yetiştiriyor olmamız, manevi rehberlik hizmetlerimiz, bütün bunlar çok önemli çalışmalar ama yeterli mi değil. Yapmamız gereken daha çok iş var. Özellikle İslam'ın doğru anlaşılması, İslam'la alakalı bu negatif algının ortadan kalkmasıyla alakalı çok ciddi görevler düşüyor bize. Onun için zaman zaman diyorum ya, bu din Almanca konuşması lazım. Zira Almanca ifade etmediğimiz takdirde e, Yani başka problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. Birileri çıkıyor, işte İslam'ı temsil etmek adına ben hilafet istiyorum diyor. Dolayısıyla gündemi çok başka yerlere çekiyor ve onun için ben diyorum ki biz görevimizi yerine getirmediğimizde başka insanlar bizim adımıza konuşuyorlar. Onlara bu imkanı vermemek lazım. Onun için her yerde dinimizi doğru temsil etmemiz lazım. İmamlarımız, öğretmenlerimiz, idarecilerimiz, gençlerimiz, kadın efendiler, erkekler, herkes. Dolayısıyla bütün bunları göz önünde bulundurduğumuzda biz, hani Almanca'da güzel bir tabir var, würdig vertreten diye. Yani layıkıyla, hakkıyla görevimizi temsil etmemiz lazım. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Mevlana diyor ki, sözünü yükselt, sesini değil. Çiçekleri büyüten yağmurdur, gök gürültüsü değil. Dolayısıyla buradan da anlaşıldığı üzere hikmetli olmak, efendim e, bizim dinimizin bize gösterdiği orta yolu, kucaklayıcı, dışlayıcı değil, kucaklayıcı. Efendimizin hayatında onlarca gördüğümüz örnekleri, insanları kucaklayıcı, gülümseyici, insanları dahil edici bir üslupla efendim dinimizi doğru temsil etmek durumundayız. Onun için daha gidecek yolumuz var ama doğru bir yoldayız diye düşünüyorum. Sizler gibi birçok kardeşimiz burada elinden geleni yapıyorlar. Emeği geçen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. İnşallah bu bayrağı daha ileri götürmeye birlikte devam.
İnşallah başkanım. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bütün kardeşlerime de emeklerinden dolayı tekrar tebrik ediyorum. Çok güzel program yapmışlar. Daha nice altmışlı yıllara diyorum inşallah. İnşallah. Son bir şey söylüyorum. Aynı zamanda İslam Glaubensgemeinschaft'ın da kuruluşunun kırk beşinci yılını kutluyoruz biz. iki Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında da İslam Glaubensgemeinschaft kurulmuş. Dolayısıyla nice e, İslam Glaubensgemeinschaft için nice kırk beş yıllara da demek istiyorum tekrar.
Teşekkür, ben teşekkür ediyorum başkanım.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.